Evet, merhaba arkadaşlar. Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz başlayalım hemen şöyle. 12 tane olmuş zaten, güzel. Şöyle hemen gidelim alalım şeyleri. Rakibimiz kimmiş hemen bakalım. Sarı kardeşmiş. Hemen gidelim sarı kardeşimize. Şöyle yolu yapa yapa hızlı hızlı. Bu arada arkadaşlar videoya like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da adamsınız. Teşekkürler. Bu adam geliyor. Ama düştü. <laughs> Bu nasıl bir düşme şeklidir ya. Komik oldu biraz. Neyse gelsin şöyle hemen. Alabildik mi? Aldık mı? Aldık herhalde ya. Tamam, rahat aldık bu adamı. Gayet rahat bir vs oldu arkadaşlar bizim için. Aha, mavi, yeşil. Lan herkes burada. Dur şu. Lan oğlum sen nasıl bir lagırsın? Yo, lagı da yokmuş adamın. Bir an ışınlandı, gördünüz mü bilmiyorum ama. Aha, mavi de geldi. Mavi de geldi. Maviyi de alalım şöyle. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Tamamdır, mavi de GG oldu. İnşallah bomba yemem. İnşallah yemem bombayı. Kafama. Yemedim değil mi lan? Yemedim. Güzel atmadı. Şöyle yaparsak. Çok yanlış hamleler yapıyorum şu anda var ya. Hemen şöyle taktik yapacağım. Elmayı ye. Şunu yap. Şunu yap. Şöyle kesebilir miyim? Kestim mi? Güzel kestim. Tamam, bu da gitti. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Turkuaz buradaymış lan. Burada ne arıyorsun lan sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Dur. Lan aman. Şöyle aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Aldık gibi aldık, tamamdır, güzel. Şimdi bu arkadaş ortaya gidebilir. Yani. O yüzden biz gidelim. Ortayı ben almayacağım. Bu arkadaş gelirse eğer. Tamam. Ondan önce gitmişiz ortaya. Ne yapıyor bu? Ah, o da büyü bastı. Elmayı yemem lazım hemen. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam. Yatağını kırdık. Ve gel bakalım sen. Hadi lan. Kesebilir miyim lan? Kazandım mı lan? Lan tek yedim. Tamam. Kazandım arkadaşlar. Neyse, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Adamsınız. Görüşmek üzere, bay bay.